Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Y K S iki bin yirmi iki sonuçları açıklandı. Bu sebeple artık tercih dönemine yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Ve öğrenciler de üniversitelerle ilgili, bölümlerle ilgili, kafasındaki bölümlerle ilgili araştırmalar yapmaya başlıyorlar. Bu sebeple size biraz yardımcı olabilmek adına bu dönemi de geçirmiş birisi olarak bu videoyu çekmek istedim. Bölüm seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Eğer aklınızda bir bölüm varsa, ki aklında bölüm olanların bile sonuçlar açıklandıktan sonra fikirleri değişebiliyor ve farklı farklı e, yine araştırmalar yapmaya başlamış olabiliyorlar. Ben de bu bölüm seçme sürecinde veya kafasındaki bölümü kesinleştirme ya da değiştirme süreci oluyor öğrencilerin. Bu süreçte birazcık size yardımcı olabilmek adına bu videoyu çekmek istedim. Küçük küçük notlarımı da aldım, unuttuğum bir şey olmasın diye. Evet arkadaşlar, öncelikle bölüm kararınızı verirken tabii ki eğer diyorsanız ki benim hayalimde bir bölüm yok, benim bir çocukluk hayalim yok, benim bu sene sınava hazırlanırken kafamda bir bölüm yoktu, sınav sonucuma göre karar verecektim diyorsanız zaten sınav sonucunuza göre, sıralamanıza göre kendinizi elbet yakın hissettiğiniz bir bölüm vardır. En yakın hissettiğiniz bir bölüm, bu sonuca göre yakın hissettiğiniz, yani sıralamanıza yakın olan, belki şehir değiştirmek istemiyorsanız yaşadığınız şehirde bulunan üniversitelerde ve bulunan bölümlerden seçecek olabilirsiniz. Yine de hiç araştırma yapmadan, hiç o bölümle ilgili iş imkanları nelerdir, o üniversiteyle ilgili eğitim imkanları nasıldır, sınırlı mıdır gibi araştırmalar yapmadan gitmemenizi öneririm. Yani sadece puan bazlı, sadece sıralama bazlı bir bölüme yerleşmenizi ben önermiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bu bölümü seçtikten sonra birkaç senelik üniversite hayatından sonra siz artık o mesleği yapacaksınız. Ona o an sadece başarı sıralamanıza uygun diye o gözle bakmamalısınız. Yani yüksek bir sıralama yaptıysanız kesinlikle iyidir, ben kesinlikle bu işte mutlu olurum ya, bir okuyalım da gözüyle bakmayın. Ya da ne kadar zor olabilir ki sıralamanıza göre sıralamanız düşükse, zaten düşük sıralamam, sıralaması da düşük olan bir bölüm, yani çok da zor değildir, okurum, bir şekilde işte bulurum gözüyle bakmayın. Düşük yaptıysanız istemediğiniz ama sırf o sene yerleşmek için bir bölümü seçmeyin. Yüksek diye de sırf yüksek iyidir kesinlikle. Üniversitenin genel olarak puanı yüksek olan bir üniversite olabilir bütün bölümlerde. İyidir zaten gözüyle bakarak. Ya da hiç araştırmadan sırf yerleşebilmek için bazı özel üniversitelerin, tabii ki yine sizin tercihinizdir ama ben e, öneride bulunuyorum sadece. Hem çevremden gördüğüm kadarıyla hem de kendi de bu süreci geçirdiğim için. Sırf tutuyor diye bir özel üniversitenin ve imkanınız var diye burssuz ya da yüzde elli artık neyse bir programını seçmeyin. Çünkü o üniversitenin size sunduğu eğitim, size sunduğu imkanlar, bunlar çok önemli şeyler. O bölümde kendinizi geliştirebilecek misiniz? Nasıl devam etmek istiyorsunuz? Her akademisyen olmak istiyorsunuz, örnek veriyorum. Akademisyen olmak istiyorsanız ve bölüm tercihiniz yoksa ben kendim, ben üniversitede kalıp herhangi bir bölümde araştırma yapmak istiyorum ya da ders vermek istiyorum. Tek amacınız buysa eğer, yine e, akademik personelini destekleyen, akademik araştırmalarda iyi olan bir üniversite tercih etmelisiniz. E, bazı üniversiteler biliyorsunuz bu akademik personel alımlarında kendi üniversitelerindeki işte yüksek lisans ya da doktora yapan öğrencilerine öncelik verebiliyorlar. Bugün bu gibi üniversiteleri araştırmalısınız kesinlikle. Çünkü e, devam edeceksiniz, o üniversitede devam edeceksiniz ve o üniversitenin imkanlarıyla, o üniversitenin e, akademik personeline nasıl imkanlar sunup nasıl davrandığıyla ilgili kesinlikle araştırma yapmalısınız. Tüm hayatınız eğer orada geçecekse. Bunları söyleyebilirim. Tabii ki asıl önemli bölüm, bölüm seçiminde. Karakteriniz uyumlu mu? Ya o meslekle karakteriniz uyumlu mu? Yapabilir misiniz? Herkes her mesleği yapamayabilir. Ha evet, tabii ki çalışarak, kendini geliştirerek, kendini ona adapte ederek herkes yapabilir. Yani e, alıştırabilirsiniz kendinizi belki. O güç vardır sizde. Onu yapabilirsiniz. Ama yine de karakter bölüm seçiminde çok önemli. Örneğin e, tabii ki şunu demiyorum. Belki de kandan iğrenen ya da kan görünce bayılan İnsanlar doktor olabiliyor belki. Belki de bilmiyorum, hiç duymadım. Buna kendinizi belki alıştırabilirsiniz. Bu gibi karakterden bahsediyorum. Yani karakter derken örneğin seçerken şöyle davranabilirsiniz. Baskınsınızdır mesela, örneğin sizin yönetici yönünüz güçlüdür. Yönetici pozisyonlarında çalışabilirsiniz. Ona göre bir bölüm seçebilirsiniz. Konuşma yönünüz güçlüdür. Ona göre bir bölüm seçebilirsiniz. Sanatsal yönünüz çok güçlüdür mesela. Gerçekten yeteneğiniz vardır. Zaten yeteneğiniz varsa ona göre bölüm seçersiniz. Güzel Sanatlar Fakültesinde vesaire bölümler seçebilirsiniz. Bunun dışında yine becerileriniz, örneğin yine söylüyorum çizim, çizimle ilgili bir yeteneğiniz vardır. Kesinlikle mimarlık gibi, bu gibi programlar, grafik tasarımı gibi o yöne yeteneğiniz vardır. Bu gibi programlar seçebilirsiniz. Sportif yönünüz çok güçlüdür ama puanınız yüksektir. Belki düşük puanlı bir bölüm yazmak istemiyorsunuzdur. Spor Bilimleri Fakültesi yazabilirsiniz. Yani çünkü siz onu istiyorsunuzdur. Sportif yönünüz çok güçlüdür ve spor yap- yaptıkça zevk al- alan bir insansınızdır. Spor Bilimleri Fakültesini tercih edebilirsiniz.
Sırf e, puanınız yüksek diye ya da aileniz izin vermiyor diye belki bazı bölümleri de yazmaktan çekinebilirsiniz. Ama tabii ki de ailenizi ikna etmek de sizin elinizde. Yetenekli olduğunuz kola yönelmeniz gerekiyor bence tüm hayatınızda mutlu olabilmeniz için. Tabii bölüm seçiminde şu anda ülkemizde de maddi getiri, meslek seçimi. Aslında bölüm seçimi diyorum ama her bölümün belli bir mesleği yok. O yüzden bölüm seçimi diyorum. Biraz meslek seçimi olarak da düşünebilirsiniz bunu. Maddi getiri olayı. Evet, şu anda e, herkes belli bir mesleğe atılırken maddi getiriyi düşünür. Kimse hiç düşünmüyorum yeter ki mutlu olayım diyemez. Yalan söylemiş olur. E, maddi getiriyi çok düşünüyorsanız eğer belli başlı bölümler tabii ki ülkemizde artık kesinleşmiş net şu kadar maaş alan ya da kesinlikle işsiz kalmayacaktır diye düşünülen. Örneğin günümüzde yazılım sektörü, teknolojik sektörler yani teknolojinin ilerlemesiyle artık herkes ona yöneliyor ve o alanda istihdam çok fazla sağlanıyor. Ee, hele ki ekstra üstün başarılarınız varsa bu gibi alanlarda, teknolojik alanlarda kesinlikle havada kapılırsınız. <laughs> Bunun dışında sağlık alanında da yine işte tıp olsun, diş hekimliği, başka ne olabilir? Böyle yine sağlık alanı diyeceğim. Estetiksel, ne derler ona? <laughs> Medikal estetik mi derler? Geleneksel tıp gibi gibi bazı popüler olan olaylar var ya, şu an aklıma gelmedi, söyleyemedim. Bu gibi alanlarda da yönelebilirsiniz. Bu gibi alanlarda da yine maddi getiri biliyorsunuz günümüzde artık her şeyin değişip gelişmesiyle birlikte arttı. Araştırabilirsiniz bunları. Şu an benim aklıma gelmeyen daha fazla şey vardır tabii ki. Bu gibi alanlara maddi getiri bakımından bakarak yönelebilirsiniz. Saygınlık. Saygınlığa da gerçekten hala dikkat edenler var. Yani şöyle, evet artık biliyorsunuz dünya çok değişti, ülkemiz de çok değişti. Bütün mesleklere hem giriş hem tutunmak çok zor. Az önce de bahsettiğim gibi maddi getiri kısmı çok zor. Çok düşük ücretlere eskiden çok saygın olan meslekler maalesef çok düşük ücretlerle çalıştırılıyor olabilir özel sektörde. Bu sebeple artık saygınlık olayını maalesef kafaya takan çok az insan var. Artık herkes okuduğu bölümü bir kenara bırakıp belki dört beş yıllık fakültelerde okumuş olmayı hiç sayıp sırf maddi getiri için o meslekle alakasız belki saygınlık dediğim şey önceden örneğin avukatı, doktoru, işte mühendisi, mimarı, bunlar çok saygınlık gören mesleklerdi belki birkaç sene öncesine kadar. Ama artık maalesef bütün çoğu diyeyim, bütün demeyeyim, çoğu mesleğin saygınlığı yitirildiği gibi bunların da saygınlığı yitirildi. Siz saygınlığa gerçekten dikkat ediyorsanız ona göre seçimler yapabilirsiniz. Hala saygın <laughs> dediğimiz kategoride olan meslekler var, evet. Ama dediğim gibi artık maalesef bunlara e, takan, dikkat eden çok az insan var. Dediğim gibi şu an saydığım kriterler, maddi getiri dediğim, saygınlık, beceri dediğim, karakteriniz dediğim, bunların uyumlu olması gerekiyor belki karakterinizin e, seçeceğiniz meslekle. Bunlar kişiye göre değişen kriterler tabii ki bölüm seçerken. Dediğim gibi birisi maddi getiriyi umursamaz, biri becerisini bir kenara atar, maddi getiri için bir bölüm seçer. Kimi saygınlığı hiç umursamaz, ben yeter ki yine para kazanayım der. Bu gibi şeyler değişkendir bahsettiğim şeyler. Örneğin siz insanlığa gerçekten faydalı olmayı isteyen bir insan olabilirsiniz. Hayvanları çok seviyor olabilirsiniz. Veteriner olursunuz. İnsanları değiştirmeye yönelik belki bir yöneliminiz vardır. Güzellik uzmanı olabilirsiniz ya da güzelleştirmeye yönelik bir yöneliminiz vardır. İnsanlar üzerinde sanatınızı konuşturma gibi bir isteğiniz vardır. Yani insanın istekleri, insan, her insan çok farklı, değişebilir. Bunlara yönelmenizi öneririm arkadaşlar. Kesinlikle bir kenara atmamanızı öneririm. Sonuçta bunların hepsinin bölümü var. Yani çok değişik değişik bölümler çıkmış. Ben araştırırken görüyorum. Çok farklı bölümler var. Her bölümden farklı farklı meslekler çıkabiliyor. Her fakülteden bir sürü meslek dalına uzanan. En basitinden ben kendimden bahsedeyim. Ben hukuk fakültesi mezunuyum. Hukuk fakültesinden şu an size sadece avukat, hakim, savcı olunmuyor. Bir sürü meslek sayabilirim. Aklıma gelen örneğin noter olabilirsiniz. Bunun raportörü var, işte hukuk müşaviri var. Her bölümde olduğu gibi akademisyenliği var, arabuluculuğu var, var da var yani bir sürü alan var. Ve hani okuduğunuz bölümden edindiğiniz bilgiyle de çalışabileceğiniz alanlar var. Örneğin gidip siz bilirkişi de <laughs> olabilirsiniz, uzman da olabilirsiniz. Yani her bölümün bilmem ne bilmem ne uzmanı, yine belli eğitimleri tamamlayarak var. Bir sürü alana yönelebilirsiniz. Kafanızda kesinlikle şu meslek diye nokta atışı bir meslek yoksa, örneğin doktor olmak istiyorsanız evet sadece tıp fakültesi okuyabilirsiniz. Tıp doktoru olmak istiyorsanız gibi nokta atışı hedefleriniz yoksa birkaç meslek vardır kafanızda. Sosyal bilimlere yöneliktir. Sosyal bilimlerden bir bölüm seçersiniz. Yine e, İ B F mezunlarının bir sürü çalışabileceği alan var. Yani çok fazla iş alanı var, iş kolu var. Çok değişti çünkü gerçekten bir sürü kol çıktı artık. E, bu yüzden birkaç şeyi düşünerek de tercih yapabilirsiniz. Kesinlikle bir mesleğe yönelmeyebilirsiniz. Birkaç meslek düşünerek de tercih yapabilirsiniz.
Dediğim gibi alanlar e, sosyal bilimler olsun, sağlık alanı, daha sayısallar zaten belli, mühendislik, e, mimarlık, bir sürü mühendislik dalı var. E, hiç duymadığınız mühendislik dalları vardır belki. <laughs> Bir bakın, çıkmıştır belki. Var yani. Bu tercih döneminde çok çok araştırmadan, bir bilene sormadan, e, istediğiniz meslekten ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan sizle istediğiniz mesleği yapan birileri vardır. Ondan öneriler alabilirsiniz. Çevrenizdeki herkese sorabilirsiniz. Danışman hatları oluyor üniversitelerin tercih döneminde. Onlara ulaşabilirsiniz. Kesinlikle böyle haybeye tercih yapmayın. Düşünmeden, araştırmadan tercih yapmayın. Bu sizin birkaç senenizi kilitleyecek çünkü. Yani üniversiteye gidip yarıda bırakıp tekrar sınava hazırlanabilirsiniz ama neden senelerinizi harcayasınız ki zamanında araştırıp doğru tercih yapmadınız diye. Gerçekten istiyor musunuz? Bu çok önemli. Gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü insanın istemediği bir mesleği yapması, günümüz şartlarında istediği mesleği bile yapması bu kadar zorken, istemediği bir meslekte kalması psikolojik olarak onu ne kadar yorabilir? Bunu yani çok iyi düşünün. Sizi ne kadar yorabilir psikolojik olarak? Kesinlikle bunu düşünmelisiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Belki istediğiniz bir meslek vardır. Ona benzer mesleklere de kesinlikle bir bakın derim. Örneğin e, aklıma ilk gelen şu oldu. Benzer derken benzer alanlardan bahsediyorum. Psikoloji istiyorsunuzdur. Hangisinin puanı yüksek şu an hatırlamıyorum bu arada ama sanırım psikoloji daha yüksekti bazı çoğu üniversitede. Psikoloji istiyorsunuzdur. Belli yerlerde tutmuyordur. P D R'ye bakabilirsiniz. Sonuçta ikisi de e, yanılmıyorsam psikoloji bilimi diyeyim. E, yanlış söylemiş de olmayayım ama siz anladınız beni. <laughs> Aynı bilimle ilgileniyor. Bu gibi e, araştırmalar da yapın, bakın. Sizin istediğiniz bölüme yakın neler varmış bir bakın. Bunu tekrar tekrar söylemiş olayım. Bunları söylemek istedim size. Kısa bir video çekmek istedim tercih döneminde. Umarım eğer istemediği bir bölümü yazmak isteyenler varsa onlara birazcık yardımcı olmuşumdur. Belki onları bir kişi de olsa engelleyebiliyorsam ne mutlu bana. Yorumlardan bana sorular sorabilirsiniz. Yardımcı olurum eğer hukuk isteyenler varsa. Yardımcı olabildiğim kadar, olabileceğim kadar olurum. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Bir tane daha videom gelecek çünkü. Yine bu bölüm seçimiyle ilgili bir video. Tercih listesi nasıl, nasıl hazırlanır? Bununla ilgili tavsiye verdiğim bir video daha gelecek. Üniversite seçimiyle ilgili de yine bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Birkaç gün içinde bu videolarım da yüklenecektir. Size tercih döneminde olabildiğince yardımcı olmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kafanızda bir şeyleri değiştirebilmişimdir ya da fikir olabilmişimdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Benzer videolar için takipte kalın. Güle güle.